Haydi.
Geri dön Mehmed! Bu toprakların hükmü bendedir. Sen topraklarını onca Müslüman erin kanını dökerek, kafirle ittifak yaparak kirletmiş bir hainsin. Bu ihaneti temizlemeden bana dönüş yoktur Kasım. Gayrı o vakit ilk kan senden dökülsün.
Rüzgar bizden yana esmez ise gayrı gök girer, kızıl çıkar.
Rüzgar sizden yanadır.
Bey olsan yay ile, er olsan pusat ile ölürdün. Ama sen kafirle iş tutan kahpesin.
Yapma Mehmed.
Kahpeliğin telafisi, ihanetin bahanesi
Olmaz.